Yahşi Cazibe nasıl final yapmıştı? O zamanlarda yaşanan bazı skandal olaylar tüm medyayı sarsmıştı. Bu olayları duymayan kalmamıştı ve kimi kısım doğru dese de kimisi de böyle bir şey olamaz diye ters çıkmıştı. Dizinin söylentileri doğru olacak ki Cazibe'yi dolandırıcı ve kötü bir karakter olarak gösterdiler. Normalde beklenilen son Cazibe ile Kemal'in evlenmesi ve mutlu mesut yaşamalarıdır. Çoğu izleyicinin tahmin edeceği gibi senarist de bu senaryoyu oynatacaktı ancak o zaman bir skandal yaşandı. Cazibe karakterini canlandıran oyuncunun anlaşamama sebebi birkaç tane yazsa da tam netliği olmadığı için bir şey diyemiyorum fakat arada bir anlaşmazlık olduğu kesin. Bu yüzden dizinin senaristi de sırf inadına Cazibe karakterini para için erkeklerle evlenip boşanan birisi gibi göstermişti. Bu olay kamuoyunda büyük yankı uyandırmıştı. Sonrasında senarist Azerbaycan halkından özür dilese de çok da bir faydasını gördüğünü sanmıyorum. Karakteri hem kardeş ülkemizden seçip hem de onu gayet kötü bir karaktere dönüştürünce sadece Türk halkı değil kardeş ülkede de sıkıntılar yaşanmıştı. Diziyi bitirme amaçlı da en sonunda Kemal ve Simge dünya evine girerler. Dediğim gibi aslında bu beklenilen son değildi. Yazılan sonda Cazibe ile Kemal evleniyordu ama ne olduğunu tam olarak bilmediğimiz için en sonunda Simge ile evlenip diziyi keyifsiz bir şekilde finale ulaştırdılar. Zamanına göre fazlaca ilgi çeken bir hikayesi vardı ancak oyuncu kadrosundaki anlaşmazlıklar ve senaryonun da bir yerde sıkışıp kalması bu dizinin sonunu getirdi. Şahsi fikrim bu şekilde. Siz Yahşi Cazibe dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Esenlikler dilerim.